Her alanda en büyük destekçimiz Çankırı kadınları olmuştur. Birazdan hep birlikte sergimizi gezeceğiz. Ne zaman gezsem kursiyerlerimiz beni her seferinde hayrete düşürmüşlerdir. Onlardaki yetenek, incelik, azim, sabır, metanet karşısında hayranlık beslememek mümkün değil. Kadınlarımız ürettikçe Çankırı'nın kazanacağına yürekten inanıyorum. Yerel yönetim olarak bu sürece destek vermek için elimizden gelen en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Bu amaçla her zaman söylediğim gibi sizler üretin, biz satalım diye biliyorsunuz 2 yıl önce de e-ticaret sitemizi açtık. İlerleyen süreçte de kent meydanının alt tarafında bir fuaye salonu açarak üreten kadınlarımızın emeklerini, göz nurlarını gösterebilecekleri inşallah bir alan oluşturacağız.
Vallahi hakikaten hanımlar çok sabırlı.
Tabii büyük bir emek var. Onun için aslında bazı şeylerin fiyatını sorduğumuzda aslında harcanan emekle ortaya çıkan fiyatın da çok böyle dengeli olmadığını da görüyoruz. Büyük bir emek var. Somut olmayan kültürel miras dediğimiz aslında kültür varlıklarının gelecek nesillere aktarılması, yılda bir defa da olsa toplu olarak sunulması, tanıtılması bence bu kursların ve bu serginin en büyük hizmeti oluyor ilimize. Destekler için de belediyemize, belediye başkanımız başta olmak üzere ben çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, el ve makine nakış kursumuz. Öğrencilerimizle birlikte el emeği ürünlerimizi hazırladık. Her türlü nakışı çalışıyoruz. Makinede yapılan kara makine nakışlarımız var. Hanımlarımız bunları satarak ekonomilerine katkıda bulunabiliyorlar.